Şimdi Sayın Hidayet amcamız ve Safiye teyzemiz, e, öncelikle size bu yaptığımız ziyaretten dolayı genç arkadaşlarıma hepinize teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Biz geleceğin gençleri olarak e, bu faaliyeti e, yaptık. Sizler bu faaliyetimizi nasıl buldunuz?
Çok güzel bir.
Köyümüz olarak inşallah e, büyüklerimiz olarak bizlere tavsiyeniz neler olur? Tavsiye ne, ne tavsiye edersiniz bizlere?
Ne devamını dileriz diyeceğim.
Söyleyebilirsin Hidayet amca. Ben onları keserim, parçalarım, sıkıntı değil.
Bizi ziyaret ettiğiniz için çok e, memnun olduk. E,
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Şimdi komşuluk olarak eskiden komşuluk nasıldı? Bize bir anlatın.
eskiden komşuluk e, işte
Bundan daha iyiydi.
odalar vardı. Odalara giderdik, birbirimizle sohbet yapardık, gelirdik giderdik. Şimdi televizyonlar çıktı. O e, televizyonlara e, bir arada e, evden dışarı çıkılmıyor. O yüzden yoksa e, eskiden e, iyilik oradan geliyordu. Odalardan geliyordu.
Tabii ki. O zaman birlik beraberlik daha çoktu.
Birlik var. Birlik topluluk vardı köyde.
Tabii ki.
O, o yüzdendi. Şimdi sokaklarda birbirimizi görüyoruz. İş, iş, güç şeyler.
Evet. Ama bu e, gelip gitmeleri yapmak daha iyi olur aslında.
Gel, tabii gel, gelip gitmeler hep şehir pazar, e, cumartesi pazar köydeler hep e, bebelerimiz.
Tabii ki. Aynen. Safiye teyzemiz, siz neler iste demek istersiniz bizlere? Ne anlatmak istersiniz bizlere?
E,
Bu gençler olarak sizlere geldik. Güzel mi bu çalışmamız?
Çok iyi.
Allah razı olsun cümlemizden, cümlemizden inşallah.
bizi hatırladınız.
E, e, bizleri, e, biz de sizlere hatırladık.
Sağ olun.
E, bu vesileyle hepimizden Allah razı olsun. Allah razı olsun cümlemizden.
Bizi hatırladınız, geldiniz. Bu da iyi, güzel bir şey yani.
Teşekkür ederiz.
Vallahi en
Bizim bu faaliyetimizde e, Mustafa Bilyaz abimizde e, Hidayet amcamızı ve Safiye teyzemizi ziyaret ederken oğlu olarak e, burada ziyaretimizde kendisine yer verelim dedik. Biz gençlerin yaptığı bu faaliyeti nasıl buldunuz Mustafa abicim?
Öncelikle buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ee, şimdi e, böyle bir faaliyette bulunduğunuz için tekrar size teşekkür ederim.
Evet. Büyüklerimiz olarak sizlerin tavsiyesi bizlere nelerdir? Ne tavsiye edersiniz?
Benim tavsiyem e, yaşlılar unutulmaması gerekir. Yani sürekli arada bir ziyaret edilip onların gönül ha iste ha iste, yani hasta olması gerekmez.
Tabii illaki hasta olması gerekmez bu işlerde tabii ki.
Yani bu kişilerin e, ziyaret edip gönül dualarını almak gerekir.
En büyük orasıdır tabii ki. Yani.
Bu yüzden dolayı arada bir böyle ziyaretlerinizi eksik etmezseniz sağ olun. Allah razı olsun.
Allah cümlemizden razı olsun. Zaten bu e, biz bu işleme başlarken e, bütün herkesin gönül rızasını almak için başladık. İnşallah.
Tabii herkes memnun olur.
Tabii tabii.
Bunlar köyün gençleri olaraktan geldiğiniz zaman bunu hiçbir kimse böyle şey yapmaz.
İnşallah. İnşallah. Tabii ki.
Bilakis çok sevinirler. Bak bu annem babam sizlerde gelecekler diye öyle sevindiler ki e, ha
Ya, tabii tabii. Ya, ne zaman gelecek diye bekledik yani.
Halya tabana neye gitmedik?
Allah razı olsun.
yani bunla, bun, bu gençler gelecek, bizleri ziyaret
Allah razı olsun.
Kım kım vallahi gelecek diye sevindik, gençler gelecek.
edecekler diye baktılar yani arkanızdan baktılar. Sağ ol, Allah razı olsun geldiğiniz için.
Allah cümlemizden razı olsun. Allah razı olsun.
Gençler yani.